Alişan, şöyle haberler çıktı abi Alişan'la ilgili her yerde. Sen görmüşsün, sen zaten biliyorsun, herkes görmüştür. Alişan'ın kaskodan alacağı para belli oldu, işte kaskodan alacağı para diye. bir milyon T L. Hatta öyle detaylar var ki haberin içerisinde. Meğersem aracını alişan daha bir hafta önce bir milyon iki yüz elli bin T L'ye satışa çıkarmış. Araç için bir milyon yüz bin T L verilmiş ama alişan bu parayı kabul etmemiş. Fakat şimdi sigorta şirketinden alacağı para bir milyon T L'ymiş. Ama alişan Buse ile bir canlı yayın gerçekleştirdi ve diyor ki külliyen yalan, daha raporlar çıkmadı ki, daha bir hasar tespiti şu bu yok ki, bu rakamlar nereden çıktı anlayabilmiş değiliz diyorlar. Önce bunu söyleyeyim.
<clears throat> Şimdi yalanların havada uçuştuğu bir e, mecra sosyal medya. Çok net bir şey söyleyeyim. Diyorlar ki bizi Allah korudu bu kazadan, melekler korudu.
Hı hı.
Sosyal medyada gündem oldu bu. Twitter'da T T oldu.
Evet.
Ee, sizi melekler değil, e, Land Rover'ın üstün mühendisliği korudu. E, bu arazi aracını üretenler şöyle sağlam araç üretiyorlar, böyle sağlam araç üretiyorlar. O yüzden siz o araçtan sağlam çıktınız. E, bu kazayı Duster'la yapsaydınız paramparça olurdunuz. Ben zaten söyledim. Chevrolet Captiva ile yapsaydı mutlaka cenaze çıkardı. Ama ve lakin ama ve lakin bu kaza niye oldu abi ya?
Allah.
Bu kaza ya bu otomobilin arka tekerinin e, cıvataları, pijonları gevşedi, gitti, uçtu ya da hakikaten aks kırıldı. Daha teknik analiz yapılmış değil. Kaza raporu o anlamda çıkmış değil. Çıkınca görülecek ki mühendislik hatası var mı yok mu belli olacak. Binlerce mühendisin çalıştığı otomobil fabrikalarının otomobillerini zaman zaman teknik arıza yüzünden geri çektiğine tanık oluyoruz. Dünyanın en büyük marka otomobilleri.
Tabii Toyota'da çıkmıştı böyle bir şey mesela.
Aynı şekilde Volkswagen de çekiyor. Aynı şekilde e, yani insanoğlunun en büyük e, mühendislik hizmetinden biri olan uçaklar.
Hmm.
Uçaklarda da teknik arıza çıkıyor. Bazı serileri çekiyorlar piyasada. Yani e, kul yapısı her şeyde bir teknik arıza olabilir. Kulları bu kadar göklere çıkarıp Yani Türkleri ve e, manevi değerleri aşağılamanın anlamı ne? Niye dua ediyoruz? Dua bizi korusun diye. Bir manevi güç. Korur ya da korumaz. Tedbirini al. Sadece dua seni korumaz. Tedbirini al, tamam. Ama melekler koruduğunun içindeki, yani buradan mucize eseri kurtulduğun bu kadar suistimal edilecek tarafını ben anlamıyorum. Yani İngiliz otomobil devini bu kadar göklere çıkarmanın, Türkler yapmaya kalktığı zaman Türkleri aşağılıyoruz. Yok şu parçası şuradan geliyor, bu parçası buradan. Hiçbiri Türk değil. E yapıyoruz işte. İHA'ları, SİHA'ları yapıyoruz. Türk mühendisleri yapıyor. Ya biz bir şey yaptığımız zaman, ya benim bir ateist arkadaşım vardı gazetede. Deprem oldu. Benim aklıma Allah gelmedi. Allah Allah. Ateistsin dedim. Niye? Ne oldu? Niye birden sıkıştın? Allah. Ya o klasik şey. Yani bazı manevi değerleri bu kadar e, nanelerde araba yapıyoruz. Yapacağız. Göreceksin. Pandemi girdi araya.
Şimdi Alişan'la Buse de abi çok iyi bir yere temas ettin. Ee, sosyal medyadaki paylaşımlara isyan ettiler. Bu kadar da olur mu diye. Birkaç örnek seçtim. Paylaşayım ister misin? Sadece arabayı göklere çıkarmadılar. Öyle şeyler yazılıyor ki insan insanlığından utanıyor. Mesela o kazanın gözü kör olsun, niye ölmedin diyen var. İşsiz babalar çocuklarını bir şey alamazken insanlar bu süreçte işsiz kalırken kul hakkı yemeyeceksin. Yetimin hakkını yemeyeceksin. Evet cana bir şey olmasın. Hele çocuk var günah. Ama işte Allah'ın da uyarısı diye düşün bence diyen var. Ee, sorun yok, sahibi Tayyip ona uçak bile alır diyen var. Hemen bakıyorum.
Sahibi Tayyip mi?
Yani Tayyip Erdoğan demek istiyor herhalde. Yani işte Cumhur.
Sahibi.
Evet sahibi yani artık. Ee,
Hamisi dese tamam da sahibi ne çirkin bir tanım. Yani hamisi tövbe ya.
yani halkın paralarını bunlara konserlere verirlerse halkın bedduası da böyle tutar diyen var. Yani neyse daha da okumayacağım ama o kadar felaket ki yani iyi ki oldu keşke ölseydi diye çıkıyor neredeyse buradaki paylaşımlar. Yani bu kadar da mı olur ya? Alişan'la Buse ne diyor? Hemen onlar da buna çok çünkü e, sitem ediyorlar. E, alişan kaza sonrası Twitter sayfasından bir açıklama yaptı. Frene bastığımda zaten yapamadım ki keşke lastik kopmasaydı da fren yapabilseydim. Ayrıca bana o otobanda hangi marka araç olursa olsun yüz elli kilometre hıza çıkmadım diyen varsa hiçbir şey söylemeyeceğim. Biz ölümden döndük diye döndük ve şükrediyoruz halimize. Evet araç önemli. Evet araç sağlammış ama bunu bile dalga konusu yaparak tweetler atmanız da sizin insanlığınız olsun.
Araç ne olursa olsun senin canını veren de alan da Allah'tır. O ne derse o olur. Çok şükür ki biz sağ salim çıktık dedi Alişan. Böyle bir Twitter paylaşımı var. Beş tane de kurban kestirmiş.